Çocuklar hepinize günaydın. Yine bir Türkçe ödeviyle sizlerle beraberiz. Bu haftaki Türkçe ödevimizde çocuklar ne yapacağız? Şimdi size onları anlatıyorum. Bu hafta Türkçe Atölye kitabından sayfa 107'deki ara değerlendirme etkinliği yapacağız beraber. Arka sayfayı okulda yapacağız çocuklar. O yüzden arka sayfayı yapmayalım. Sadece sayfa 107 yapmamız bizim için yeterli olacaktır. Şimdi bakalım ödevimize. Aşağıdaki noktalama işaretleri adlarını yazalım. Evet, birinci salyangozun içinde nokta, virgül, soru işareti, ünlem, kesme işareti ve satır çizgisi ya da konuşma çizgisi de diyebiliyoruz çocuklar. Şimdi kelimemizi yazarken sığmadığı zaman bu iş çizgi satır çizgisi oluyor. Ama konuşma, metinde konuşma ifadesi varsa orada bu çizgi konuşma çizgisi oluyor. Aşağıda verilen cümlelerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazalım. Soru cümlelerin sonuna soru işareti gelir ifadesi çocuklar doğru bir ifadedir. Soru cümlelerin sonuna soru işareti gelir. Virgül cümlenin sonuna gelebilir ifadesi yanlıştır. Virgül hiçbir zaman cümlenin sonunda olamaz çocuklar. Cümleye büyük harfle başlanır ifadesi doğrudur. Çünkü cümleye büyük harfle başlamak gerekiyor. Özel isimlere gelen bazı ekler kesme işaretine ayrılır ifadesi de doğru olacak. Verilen sözcükleri cümlelerdeki boşluklara uygun olacak şekilde yazalım. Ne zaman görüyorsunuz sonuna soru işareti konur çocuklar. Buradaki soruyu yazacaksınız. Yangın var cümlesinin sonuna ünlem işareti gelir. Çünkü yangın bir felakettir, değil mi? Gazete sözcüğünün doğru yazımı gazetedir. Evet. Gazete değil, gazete diyeceğiz. Sonra çocuklar nokta nokta sıralanmış sözcüklerin arasına gelir. Sıralanmış sözcüklerin arasına virgül gelir çocuklar. Mesela pazara gittim, elma, domates, değil mi? Mandalina, portakal aldım dersen hepsinin arasına virgülü koyuyorduk. Nokta nokta cümlenin sonuna gelir. Evet çocuklar, nokta cümlenin sonuna gelir. Soğan sözcüğünü doğru yazmak için V sesi yerine, yani V sesi yerine yumuşak G yani G sesi yazılmalıdır. Bunu bu şekilde yapan arkadaşlarım doğru yapmıştır. Hepinize kocaman sevgilerle kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere çocuklar.